Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon heart gold Version tam çözüm bölüm yirmi dokuza hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Fuchsia şehri salon lideri Jalen'i yenerek Kanto bölgesindeki dördüncü rozetimizi almıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Tamam, Fuchsia şehrini terk etme vakti geldi. Aslında Fuchsia şehrinden doğuya doğru ilerleyip bu uzun yolu geçip Cerulean şehrine gidebiliriz. Ama gerçekten uzun bir yol. Buna hiç gerek olmadığı için ben direkt Saffron şehrine gideceğim. Saffron şehrinden Cerulean şehrine kolayca geçebilirim. Tamam. Saffron şehrine geldik bile. Hemen bisiklete atlayıp Saffron şehrini de terk edelim. Tamam. Çıkış buralarda bir yerde olsa gerek. Wow, bisiklet çok ama çok hızlı. İstediğim yere çabucak gidebiliyorum onun sayesinde. Tamam, Rota beşe vardık bile. Şimdi Rota beşten Cerulean şehrine geçtik. Cerulean şehrinde biliyorsunuz ki bir salon liderimiz var. Bir Pokemon salonumuz var. Cerulean şehri Pokemon salon lideri Misty. Ama Misty şu an salonda değil. Biliyorsunuz Cerulean şehrinde, daha doğrusu Kanto bölgesinde bir elektrik problemi var. O elektrik problemini çözmeden de Misty salona dönmeyecek. Tamam. Biz de o elektrik sorununu çözmek için tabii ki nereye gidiyoruz? Power Plant'e. Evet. Kanto bölgesinin elektriği Power Plant'ten sağlanıyor. Biz de oraya gideceğiz. Iı, etrafta sağda solda ufak tefek itemler var. Aa, burada bir eğitici var. Onunla savaşacak mıyız? Savaşmak zorunda mıyız? Tamam. Ben maça Mako'yu koydum. Savaş başlasın. Harika. İlk rakibimizi kolayca yendik. Bakalım bizi başka neler bekliyor. Şurada bir item gördüğümüzü hatırlıyorum. Hemen o itemin yanına gidip onu alalım. Umarım önemli bir itemdir. Buraya boşuna gelmemişizdir. X Accuracy falan çıkıyormuş bir de. Bakalım. Light Clay. Tamam. Light Clay harika. Bu Light Clay yanlış hatırlamıyorsam Light Screen, Reflect gibi saldırıların, eee, süresini arttırıyordu. Tamam. Burada bir ağaç var. Ağacın arkasında bir gölge mi görüyorum? O gölge neyin gölgesi? Umarım bir itemin gölgesidir. Evet, öyleymiş. Bir Poketopu bulduk. Flash Cannon. Tamam, harika. T B doksan bir. Flash Cannon'ın ne olduğunu hep birlikte bir bakalım mı? Neymiş? Ne işe yarıyormuş? Hadi görelim. Tamam, T B çantası burada bir yerde olsa gerek. doksan bir demişti değil mi? Sonlarda evet.
Tamam, seksen power olan, yüz accuracy olan çelik tipi bir özel saldırı. Belki bir gün kullanırız. Aa, burada bir eğitici var. Onunla savaşmak zorunda değilim neyse ki. Tamam, suya açıldık sonunda. Power Plant'e çok az kaldı. Tek yapmam gereken şuradaki nehri atlatmak. Tabii ki buradaki nehri çabucak atlatmak için bir tane repel basıyorum. Max repel'im yirmi üç tane kalmış. Harika. Bu bana Kanto bölgesinde yeter de artar. Rota ona ulaştık. Burada bakalım eğitici vesaire var mı? Yok. Çok güzel. Kanto Power Plant, yani Kanto Güç Merkezi. Kanto bölgesine elektriğini buradan sağlıyor. Tamam. Şurada buranın işletmecisi olsa gerek. Tamam. Ben bir şey patlatmaya hazırım. Tamam. Ha, birisi jeneratörün parçasını çalmış. O yüzden çalışmıyor ve bunu tamir etmesi için çok vakit harcamasına rağmen yapamamış. Eğer onu yakalarsam, onu bir elime geçirirsem diyor. Ona charge beam'imle neler yapabileceğimi göstereceğim diyor. Tamam. Ee, bir hırsız var. Makinenin parçasını çalmış. Onlara yardım edip o parçayı bulmamız gerekiyor. Ama onlar tabii bizden böyle bir şey istemedi henüz. henüz. Cerulean'dan bir haber gelmiş. Aa, tuhaf bir tip oralarda geziyormuş, tamam. At hırsızı geziyormuş oralarda. Evet, at hırsızı tipli biri Cerulean şehri salonları etrafında dolaşıyormuş. O zaman biz de Cerulean şehrine bir gidelim. Oradaki salona bir bakalım. Gerçekten öyle biri orada mı? Tamam. Cerulean şehri hemen burada. Cerulean şehrine tabii ki yüzerek veya yürüyerek geri dönmeyeceğim. Uçarak gideceğim. En hızlı yol bu. Enk. Tamam, salonda hemen dibimizde. Bakalım o hırsız, at hırsızı buralarda mı? Ah evet, gördüm onu. O tip bu tip olsa gerek. Bump. Ops, üzgünüm. Ha, bunun biraz şivesi kaymış. Sen var yaralanmak okey, ben çok meşgul. Konuşmaya vakit yok. Birinin beni görmesi iyi olmaz hiç. <laughs> Tamam. Hayır, oh. Sen çoktan beni görmek. Ben büyük bir hata yapmak. Hey sen. Beni gördüğünü unut, tamam mı? Görüşürüz. Bay bay. Tamam, seni gördüğümü nasıl unutabilirim? Bu tip nasıl unutulur? Hemen seni bulacağım. Sen nerelisin? Hangi köydensin? Hemen seni gidip bir bulalım. Şuralarda bir yerde seni arayalım. Nereye kaçmış olabilir ki? Bence buralarda bir yerde olsa gerek. Aa, repelimiz bitti. Hiç önemli değil. Aa, buldum. <laughs> Araya saklandı. Tamam. Gıdı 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 gıdı. Oh, hayır. Burada saklanıyordum ve sen beni buldun. Ben başka şehirden olmak. Henüz büyük bir iş gerçekleşmiş, gerçekleştirmek, tamam. <laughs> Tamam. En azından en, en iyisi ben onun gibi konuşmayayım. Çünkü ben bile ne söylediğimi anlamıyorum. Eğer e, kazanırsak savaşacakmışız. Kazanırsam sırrını saklayacakmışım. Tamam. Anlaşıldı. Savaş başlasın.
Bakalım hangi Pokemon'ları kullanacak roket takımı üyemiz. Bir Pokemon'u varmış. O Pokemon da Golbat. Benim baştaki Pokemon'um da Mako. Jolteon'um. Tamam, Mako'ya karşı hiç şansı yok ki Golbat'ın. Tamam, bir elektrik saldırısıyla Golbat'ın da işini bitirebileceğiz. Çok zor olması gerek. Tamam, böylece Golbat'ı ya yendik. Anlaşmaya göre ben kazandıysam... Hmm. Tamam, parçayı geri alacağım. Evet, o parçayı artık geri alabilirim. Söyle bana, parça nerede? bin beş yüz altmış Pokemon arası hiç fena değil. Tamam, sırrımı sana söyleyeceğim. Makine parçasını ben çaldım. Onu Cerulean şehrindeki salona sakladım. Arka taraftaki can simitlerinin orada. Ne? Roket takımı da aldım. Buna emin misin? Ha, peki. Ee, roket takımının dağıldığını bilmiyormuş. O yüzden o parçayı çalmış. O bunun göreviymiş. Ama roket takımının dağıldığını söylediğimize göre artık evine geri dönebileceğini söyledi. Evine gitti. Tamam, biz de şu parçayı bulalım. Roket takımının üyesi nereye saklamış onu? Şuralarda bir yerde olsa gerek. Tamam, şöyle bir etrafa bakalım. Şöyle etraftan dolandıktan sonra. Tamam. Evet, buraya siyah bir item saklanmış. Evet, bu da makinenin parçasıymış. Tamam, Machine Part'ı aldık ve artık onu geri götürebiliriz. Hemen Cerulean şehri salonundan çıkıyorum ve tabii ki Power Plant'e geri dönüyorum. Power Plant'e gitmenin kısa bir yolu var mı? Uçarak gidebiliyor muyuz oraya? Uçarak gitsek çok iyi olurdu ama sanmıyorum. Evet, öyle bir şey yok. Öyle bir düzen yok burada. Tamam, hemen bisikletimi atlayıp oraya geri dönme vakti geldi. Bıp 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 bıp. Nereden gidiyorduk oraya? Tamam, buldum, buradan olsa gerek. Hop. Burada bir sürü eğitici vardı ama e, geçen sefer hepsini atlatabilmiştik. Bir tane savaşmak zorunda olduğum eğitici vardı. Onu bile yenmiştik hatta. Bu sefer herhalde eğiticiyle karşılaşmayız diye umuyorum. Hop. Aşağıdan gitmiyorum. Aşağıda ne olduğunu bilmiyorum. Her an bir eğitici çıkabilir karşıma. O yüzden katı katla ağacı kesip yoluma devam edeceğim. Hop. Tamam, neredeyse yakalanıyorduk. Repelimiz yoktu, değil mi? Hemen suya açılır açılmaz bir repel basayım. Katara'nın sırtına bindim. Repelimi bastım ve Power Plant'e doğru yolculuğa devam ediyoruz. Bıp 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 bıp. Tamam, karadan çok daha hızlı gidebilirim. Selam, polis amca. Polis amca, parçayı buldum. Parça bende. Al onu, çalıştır makineyi.
Oh yeah. Senin sahip olduğun şey. Bu çalınan makinenin, çalınan parça mı? Benim makinemin, makinamın.
Ah, konuşamadım.
Onu buldun demek ki. Teş- çok teşekkür ediyorum. Şimdi bunu yerleştirelim.
Evet, makine sallanmaya başladı, çalışıyor.
Evet, çalışıyor. Vır vır vır. Vah, çok teşekkür ediyorum. Al bu T M'yi sana ödül olarak veriyorum.
Tamam, T M elli yedi verdi bize. Bu da Charge Beam. Biraz önce bahsettiği Charge Beam bu olsa gerek. Elektrik tipi özel bir saldırı. Neyse ki Makom'un çok daha güçlü bir saldırısı var. O yüzden bunu ona vermeme gerek yok. Tamam. Şimdi sıra geldi Misty'yi bulmakta. Makineyi çalıştırdık. Artık Kanto bölgesine elektrik geldi ama Misty hala salonunda yok. O yüzden Misty'yi salona geri getirmemiz gerekiyor. Onu salona getir, geri getirmek için onu bulmamız gerekiyor. Onu da nerede bulacağımızı çok ama çok iyi biliyorum. Ama bunu bir sonraki bölümde yapacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi Pokemon'lar.